Merhaba arkadaşlar. Ya da merhabayın arkadaşlar. Ya da her neyse. Yine yollardayız biz. Oğlum ve küçük kızımla beraber. Grimstad'a gidiyoruz. Grimstad çok güzel bir şehir. Norveç'in işte en güney kıyılarında. Turistik bir şehir diyebiliriz yani, özellikle iç turizm açısından. Çünkü Norveçliler yurt dışına çıkamadığı dönemlerde tatil için güney şehirlerine, güney sahillerine geliyorlar. Her ne kadar böyle denizi böyle çok efektif kullanamasalar da güneşinden, ne bileyim işte kumsalından faydalanmak için buralara geliyorlar. O yüzden e, turistik bir şehir dedim. Yoksa Norveç'in her yeri turistik aslına bakarsanız. Ama birazcık daha böyle hani sıcak olabilir, birazcık daha az yağmurlu olabilir bu bölge. Diğer Norveç'in diğer bölgelerine göre. Bu arada ben kamerayı çevireyim böyle yavaş yavaş, hem yolu seyredelim. Şöyle. Arkadaşlar Grimstad'da çok arkadaşımız yaşıyor. Yani benim arkadaşlarım, dostlarım yaşıyor orada. Grimstad'a arada bir gidiyorum yani, hem onları ziyarete hem bazen iş için. Ama bugün farklı bir şey için gidiyorum Grimstad'a. Ne için gidiyorum? yedi yaşındaki kızıma bir bisiklet alacağım. Onun normalde bir bisikleti vardı ama biraz küçüldü artık. Bayağı bir küçüldü onun için. Biraz zorlanmaya başladı sürmekte. Daha yorucu oluyor onun için. Ama çok biliyorsunuz işte yedi yaş çocuklar tam böyle aşırı hızlı büyüme çağındalar. Ben de böyle bir ara geçiş olsun diye ona böyle geçici bir bisiklet almak istiyordum. Dolayısıyla yani kullanılmış bir bisiklet olacak bu. Bizim burada hani Türkiye'de sahibinden nokta com var ya, hani benim bildiğim en yaygın, en meşhur herhalde satın alma sitesi, kullanılmış ya da sıfır eşya sahibinden nokta com diye biliyorum. Burada da yani Let's, Let's Go var.
Let's go to.
Daha birkaç tane daha var ama herhalde en yaygını sahibinden nokta com. İşte burada da fin nokta no diye bir site var. Arkadaşlar buradaki en aktif, en efektif site e, bu site. Biz Finn diyoruz işte. Yani Finn'den şunu aldım, Finn'den bunu aldım. İşte e, arabamı Finn'den sattım falan filan diye böyle kısaca Finn diyoruz biz ama Nor- Norveçliler Finn nokta no diyorlar, böyle bütün karakterleri söylüyorlar.
İşte oradan arkadaşlar baktım, beğendim bir tane bisiklet. Kızım da gördü. Hatta ben bir on tane falan e, liste hazırladım. Onlar ablasıyla beraber baktılar. Oradan beğendiler. Ben de yardımcı oldum biraz. Sonra işte adama yazdım. Böyle böyle işte almak istiyoruz falan diye. O da buyurun gelin bakın dedi. Hatta belki de evde olmayabilirim dedi. Siz o, o dedi dışarıda bahçede olacak dedi. Siz bakarsınız, denersiniz dedi. Beğenirseniz. İşte Vipps diye bir sistem var arkadaşlar burada. Siz o sisteme dahil oluyorsunuz Vipps'e. Bu bir app, bir program. Telefonunuza indiriyorsunuz ve banka numaranızı oraya işliyorsunuz. Ondan sonra adamın telefon numarasını girdiğiniz zaman, eğer o da üyeyse o sisteme, direkt arkadaşlar parayı gönderiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, hiç yok banka banka hesabına gireyim, işte onun banka hesap numarasını oraya yazayım falan filan diye uğraşmıyorsunuz. Yani çok gerçekten Vipps Norveç'te çok kullanılan, çok güzel, çok kolay bir sistem. Bayağı bir zaman kazandırıyor insanı. Eğer bu sisteme üyeyse karşılıklı iki kişi, hemen numarasını giriyorsunuz ve ödemeyi yapıyorsunuz. Gayet basit. Dolayısıyla ben de şimdi kızımla gideceğim. Orada bir deneme yapacak. O bakacağız. Hakikaten resimlerde görüldüğü gibi mi? Bir problemim var mı yok mu? Bisiklet bayağı ucuz. Yani ne kadardı? İşte üç yüz doksan kron yazmış. Hani deseniz ki ya üç yüz kron olmaz mı falan diye şey yapılabilir ama yani böyle bazen de düşük meblağlarda da bu, bu tür şeylere çok girmek istemiyorum. Hani Hani dört bin dokuz yüz kron olsa dört bin beş yüz olmaz mı, dört bin olur mu falan diye belki sormak uygun olabilir de yani bu bayağı bir düşük bir rakam olduğu için ben hiç şey yapmayacağım ona, bu şeye girmeyeceğim. Dolayısıyla beğenirsek paramızı oradan göndereceğiz. Burada arkadaşlar bu arada size biraz daha bilgi vereyim. Hem manzarayı seyrederken manzara eşliğinde. Yani peşin para neredeyse hiç kullanılmıyor arkadaşlar. Peşin para, hatta böyle biraz şey bakılabiliyor yani peşin para kullanan birilerine hafif böyle bir şüpheli bakılabiliyor. Ya bu işte kayıt dışı bir harcama mı yapıyor, kayıt dışı bir kazancı mı var bunun şeklinde böyle bir değişik bir bakış olabiliyor. Yani burada mümkünse her şeyi böyle işte kredi kartı üzerinden, banka kartı üzerinden böyle veya banka hesapları üzerinden yapmakta fayda var. Çok Böyle ekstrem farklı bir durum olmadığı sürece harcamaları bu şekilde yapmak ileride başınızın ağrımaması adına da önemli olabilir. Ama bir tane şey vardı mesela. O, o dönmedi. Yani adam görmedim mesajımı bilmiyorum. O, o bisiklet de güzeldi. Diyor ki beş yaşında bir çocuğum var diyor. Bu bisiklet onun için çok büyük diyor. O yüzden çocuğum satmak istedi diyor bisikleti diyor. beş yüz kron yazmış o da. Eğer diyor parayı diyor peşin getirebilirsiniz memnun olurum. Çünkü diyor o sizden alıp diyor kumbarasına atacak parayı falan diyor. Bazıları da yani böyle ekstrem <laughs> şeyler olabiliyor ama genelde hele korona zamanı burada peşin parayı neredeyse insanlar hiç kabul etmek istemiyordu. Yani o kadar şüpheciler, o kadar böyle korkuyorlar ki hani hastalık sarabilir, edebilir falan diye. Özellikle o pandemi döneminde peşin para, yani kağıt para birilerine vermek bayağı zordu. Oy, arabaya bakar mısınız?
Hı.
Klasik arabalar, burada daha önce de bahsetmiştim. Çok meşhur arkadaşlar. Gideceğiz. Beğenirsek bisikleti adamın parasını vereceğiz. Evde olup olmaması çok önemli değil. Zaten o adam o o durumu bize söyledi zaten. Dedi ki yani bahçede olacak, garajda olacak bisiklet. Bakarsınız hani evde olmasak bile beğenirsiniz. Alır götürürsünüz, parayı da Vipps'lersiniz bana şeklinde. Sıkıntı yok yani. O adam orada da olsa olmasa da problem yok. Adresini de gönderdi, telefonunu da gönderdi.
Güven olayına bayılıyorum ya.
Evet. E, güven olayı çok önemli. Bir de zaten adam e, sizin şeye bakıyor arkadaşlar. E, mesela bu Fin, Fin'deki profilinize bakıyor. Orada da bir puanlamanız var sizin zaten. Çünkü hani daha önce alışveriş yaptığınız insanlar da sizin hakkınızda şey yapıyor, orada değerlendirme yapıyor. Yani bir puanlama yapabiliyor. Dolayısıyla bu da çok önemli yani. Özellikle büyük meblağ tutan şeyler al- alıyorsanız, satıyorsanız oradaki puantaja bakmanız önemli. Evet, ilerleyen vakitlerde tekrar dönelim ben size. Tekrar konuşmaya devam ederiz. Grimstad'da bilmiyorum, dönüşte de bir programımız var. Ona yetişmek için hemen bisikleti alıp dönmek istiyoruz. Ama tabii ki kızımın ve benim bisikleti <laughs> beğenmemiz lazım. Yoksa oraya kadar boşuna gitmiş olacağız. İnşallah böyle bir durum olmaz. Bakın arkadaşlar, bir de bir şey göstereceğim. Bakın şu sol tarafta görüyor musunuz?
Potet Boğa diyor bak. Potet Boğa yazıyor. Solda küçük bir şey var. İşte bunun içerisi patates dolu arkadaşlar. Patates çuvalları var küçük küçük. beş kiloluk falan zannedersem. Siz geçerken oradan patateslerinizi istediğiniz kadar alıyorsunuz patatesi. Ondan sonra da <clears throat> ücretini orada zaten bir Vipps numarası yazıyor. Telefonunuzla o Vipps numarasına patatesin tutarını gönderiyorsunuz. Hani şimdi oğlum dedi ki yani buradaki güven olayına bayılıyorum falan deyince o aklıma geldi. Yani burada güven olayı henüz sıfırlanmamış. Yani insanlar hala birbirine güveniyorlar açıkçası. Dolayısıyla hani burada mesela patates yetişiyor. Başka bir yerlerde kiraz yetişiyor, çilek yetişiyor. Aynen insanlar böyle yol kenarlarına şey koyup çileklerini, kirazlarını neyse koyup elmalarını bazı bölgelerde oraya da bir tane Vipps numarası koymuş. Siz oradan istediğiniz kadar alıp tutarını Vipps'e gönderiyorsunuz. Ha, göndermeyebilirsiniz de. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz vicdanınıza kalmış bir şey. Ama bunu tabii yapamıyorsunuz yani. O insan oraya güvenmiş, koymuş, o kadar malzemesini yığmış. Ya bilmiyorum, bunu yapan olabilir mi? Bilmiyorum. Olmaz diye düşünüyorum. Tekrar görüşürüz. yirmi bir derece bugün sıcaklık burada arkadaşlar. Ben denize giren ve güneşlenen birkaç kişiyi gördüm. Ama deniz suyu sıcaklığı yani ne kadardır? on iki on üç maksimum muhtemelen. Belki on. Tahmin ediyorum sadece. Şu an Lillesand diye bir şehirden geçtik. Burası Lillesand'a ait bu bölge. Zaten bir sonrası da şey Grimstad. Bizim ulaşmak istediğimiz yer. Evet, tatilciler zaten çoktan gelmeye başladı.
Burayı arkadaşlar yani yabancı turist olarak değerlendirirsek başta Almanlar, sonra Hollandalılar, daha sonra Fransızlar gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla burayı tercih ediyorlar. Yani daha çok onların arabalarını görüyorum, karavanlarını görüyorum burada. Burayı çok seviyorlar. İnsanlar özellikle emekli olduktan sonra bir karavan alıyorlar. Bakın arkadaşlar, traktör geliyor karşıdan. Yani Türkiye gibi hiç fark yok aslında. Yani gerçekten ben hani Türkiye'den çok farklı görmüyorum. Hani arabaların kalitesi açısından olsun, işte ne bileyim böyle e, altyapı bakımından olsun çok çok ciddi fark yok. Ama ama şunu söyleyebilirim. Çok ciddi bir kültür farkı var. Çok ciddi yani. Öyle böyle değil. Ya bunların bunların büyük büyük çoğunluğunu ben destekliyorum ve çok faydalı farklılıklar bunlar. Bir, bir kısmı da hani bizim kültürümüze çok uymayan, bizim yetişme tarzımıza belki çok çok uymayan. Yani tabii ki bunlar benim fikrim. Bunlar, bu söylediklerim beni bağlar, benim düşüncelerim. Ama hani demokrasi olsun, insan hakları olsun, fikir özgürlüğü olsun, bilmem şu bu falan. Ya bunları bunlara hiç söylemeye bile gerek yok arkadaşlar. Bunlar da bun, yani uçmuşlar adamlar. Yani öyle uçmuşlar ki artık bazı uygulamalar bize şey geliyor. Yani böyle hani birdenbire fazla oksijenli bir yere böyle girince bir baş dönmesi olur ya, böyle hani oksijensizlikten aşırı güzel temiz havaya falan çıkınca böyle bir sizi <laughs> rahatsız eder ya, onun gibi bir şey oluyorsunuz ya, diyorsunuz ya bu kadar da olmaz falan filan. Evet, o kadar da. Yani insan varsa olayın merkezinde ya da işte özgürlükler varsa arkadaşlar, akan sular duruyor açıkçası. O yüzden tabii ki o tür şeyleri çok seviyoruz ve destekliyoruz. Umarız bizim coğrafyamızda da bir gün bunlar gerçekten hakim olur. Bu düşünceler, bu özgürlükler. Herkes de bunun konforunu yaşar diye ümit ediyoruz.
Lama, lama var bak. Lamaları gördün mü?
Öyle mi?
Hı hı.
Görmedim.
Lamalar aynı köpek gibi davranıyormuş. Şeyleri, koyunları falan çok güzel koruyormuş, biliyor musun?
Gerçekten.
Hı hı. Ee, Öyvin anlattı. Onun da varmış eskiden. Ha, bir tane bisiklet grubu geliyor bak. Arkadaşlar burada bisiklet takımları var.
Arılar.
Böyle onlar fırsat buldukça beraber antrenman yapıyorlar. Bakın genelde işte altı, beş altı kişilik gruplar. Tabi bunlar birazcık daha profesyonel düşünüyorlar. Yani biz, yani ben mesela sportif amaçlı yapıyorum ama zaten bir gün inşallah özellikle bisiklet kullanımıyla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum. O da güzel olur diye düşünüyorum. Önemli bir konu. Ama bu arkadaşlar tabii daha böyle sistematik çalışıyorlar ve çıktıkları zaman yani bir elli altmış kilometreden aşağı bırakmıyorlar yani, belki de daha fazla günlük yani antrenman olarak söylüyorum. Arkadaşlar gelmek üzereyiz. Birkaç dakika kaldı bahsettiğimiz eve. Roy'du sanırım adamın ismi ha?
Tur.
Ha, Tur mu?
Hı, Tur Vida.
Tur Vidar.
Şunlardan bir tanesi.
yüz kırk sekiz.
Şu galiba o zaman.
Ha?
Şu mu? yüz kırk sekiz şu. Aynen bu.
O zaman bisiklet nerede olur?
Bakacağız şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi geldik ve kimse yok evde. Kızım kızım da bisikleti bayağı sevdi.
Çok da güzel sürüyorsun ya. Aferin sana.
Ama şu zili değiştirelim mi benimkiyle?
Tamam tamam hallederiz onları. Bunlar çok önemli değil. Güzel değil mi kızım?
Abi tur at gel bakalım.
Oy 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 oy. Birazcık koltuğu yükseltmemiz lazım.
Evet. Bence bir, bir buçuk yıl götürür bunu.
Yani zile falan basmaya gerek var mı ki? Sanki evde yoklar gibi.
Adam zaten web yaparsa bir satarsın herhalde.
Hı hı.
Evet. Şimdi ben gel şunu Vipps'leyelim de gidelim ondan sonra. Evet, şöyle. Bakın Vipps diye bir uygulama.
Kodu görmesinler. <laughs>
Ondan sonra gönder diyorum mesela.
Buraya şimdi adamın numarasını yazacak.
Bir sürü bir şey kopyalamışım.
Baba tam oldu.
Sadece numarayı kopyalasan güzel olurdu tabii.
Numarayı da şey yapmayalım olmasın.
Tam oldu bu. Benim.
Sevdin mi kızım? Arkadaşlar şöyle aynen ismi çıktı burada. Tamam mı?
Bakın isim orada.
Hı. Ne kadardı bizim şeyimiz? üç yüz doksan kron. Hemen üç yüz doksan kronumu gönderiyorum. üç yüz doksan gönderiyorum.
Oraya yazacak şimdi.
Send.
Çekil şuradan.
Sonra şifremi tekrar gönderiyorum.
Şimdi işlemi girdi ve hop üç yüz doksan kron gitti.
Ve okey. Para gitti arkadaşlar. Para gitti şu an. Burada özellikle ufak tefek alışverişler böyle yapılıyor arkadaşlar. Yani mesela ben yirmi bine kadar da otuz bine kadar da şeyleri bununla gönderebiliyorum yani. Ama mesela beş bin beş bin gönderiyorum. Çünkü daha fazla gönderdiğiniz zaman bir vergi olayı giriyor işin içerisine. Ama beş bin maksimum vergi değil pardon şey Vipps şey kesiyor sizden. Ama onun altında gönderilerinizde herhangi bir şey kesmiyor. Dolayısıyla sıkıntı olmuyor. Evet. İnşallah hayırlısı olur. Güzel olur. Kızım bayağı sevdi. Şu an pıtır pıtır biniyor gördüğünüz gibi.
Hı.
Bir de arkadaşlar normalde kasksız binmemesi gerekiyor. Yani kask mecburi aslında burada. Mutlaka kask giymesi gerekiyor. <laughs> Bayağı bir <laughs> sevdi bisikletini bakalım. Tamam. Gidelim yavaş yavaş.
Hadi gidelim.
Kızım gidelim mi? Arkadaşlar şu önümüzdeki arabada L işareti görüyorsunuz. Gördünüz mü? Koltuğun arkasında. Normalde onu şey yapıştırıyorlar. Arabanın hani arkasına, o plakanın biraz üzerine, işte sağ tarafa ya da sol tarafa yapıştırıyorlar. Bu L demek arkadaşlar learning, learning demek. Yani bu yeni öğreniyor araba kullanmayı. Şu an alıştırma yapıyor. Yanında arkadaşlar en az beş yıllık ehliyeti olan birinin oturuyor olması lazım. Yani tecrübeli bir öğretmenin oturuyor olması. Öğretmen dedim yani işte ehliyeti olan birisinin. Ondan sonra da bu şekilde şey yapıyorlar, alıştırma yapıyorlar yolda.
Şu an tam da bizim yolumuzdan gidiyorlar. Bu <laughs> benim için çok iyi değil. Biraz onları takip edebiliriz mecburen çünkü o çok hızlı gitmez. Biz de onu takip edeceğiz ve ona anlayış göstereceğiz. Niye? Ben onun artık lærling olduğunu biliyorum, yani yeni öğrenen olduğunu biliyorum. Dolayısıyla onun yaptığı hataları, hataları tolere etmem lazım. İşte onu idare etmem lazım yolda. Onu kollamam lazım falan filan. Bu çok önemli. Eğer böyle bir alıştırma yapacaksanız mutlaka o L işaretini arkaya koymak zorundasınız ve yan tarafta oturan kişinin en az beş yıllık işte Norveç'te araba kullanıyor olması gerekiyor gibi bir kural var. Bakalım, bakalım, bakalım. Size gösterecek başka bir şeyimiz var mı burada? Evet. Şimdilik kapatıyorum.